Açıklamaya Eylül ayının gelmesiyle öğrencilerde ve velilerde tatlı bir telaş başladı diye başlamak isterdik. Ama ne yazık ki böyle olmadı. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik kriz sebebiyle bizler bu eğitim öğretim yılı okul alışverişine bir önceki seneye oranla %30 ve %500 artışla başlıyoruz. Bu sene tatlı telaş yerini kaygıya ve üzüntüye bırakmış durumda. Zira bir çocuğun okul kıyafetleri 150 TL tişört, 200 TL pantolon, 200 TL sweatshirt, 250 TL hırka ile toplamda 800 TL. Yedeklerle 1200 TL bulmaktadır. Bu miktara daha ayakkabı, eşofman ve spor malzemeleri, mont vesaire ekli değildir. 800 TL 2000 TL bandında seyreden kırtasiye fiyatları ise okulların verdiği listelerin bir defada alınmasını mümkün kılmamaktadır. Kırtasiyeler çocuklarına lazım oldukça alırız, sonra alırız diye sözler veren velilerle doludur. İki çocuklu bir asgari ücretlinin tüm maaşını çocukların okul masraflarına harcadığı bu süreçte ÖVDER olarak velilere ve okul aile birliklerine çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu sene çocukların okul kıyafetlerini imece usulüyle paylaşalım. Öğrencilerin sadece okulda giydikleri bu kıyafetler okul aile birlikleri tarafından okullarda toplansın ve isteyen çocuklara dağıtılsın. Bu sayede hem çocuklarımız ücretsiz kıyafete kavuşsun hem de çocuklarımızın dayanışma ruhu güçlensin. Okulların açılmasına çok az bir zaman kala okul aile birliklerinin bu paylaşım ağını hızlıca öreceğine inanıyoruz. ÖVDER olarak bu süreçte üzerimize düşen her türlü sorumluluğu paylaşmaya hazırız. Okul aile birliklerine ulaşamayan veliler kıyafetlerini derneğimize 530 234 20 23 75 0505 890 83 38 olarak telefon numaralarını üzerinden ulaştıkları takdirde yine tarafımızca kıyafetler okullarına ulaşacaktır. Eğitimdeki kalıcı sorunların bu şekilde geçici çözümlerle çözülemeyeceğinin farkındalığı ve gerçek çözüm parasız eğitim olduğunun bilinciyle bu zor dönemde çocuklarımızın daha fazla mağdur olmaması için tüm velileri ve okul aile birliklerini dayanışmaya, imeceye çağırıyoruz.
İsim soyisim ne?
Sibel Göceli.